Merhabalar, Operatör Doktor Deniz Gülhan ben. Bugün size safra kesesinden bahsetmek istiyorum. Safra kesesi karnımızda karaciğerin olduğu yerin altında, yani sağ tarafında karnımızın bir organ. Sindirim sisteminin sağlığı açısından, sindirimin rahatlığı açısından fayda sağlayan bir organ. Ne yapıyor? Yağların sindirimini kolaylaştırıyor safra kesesinin içerisindeki salgılar. Peki nasıl oluyor? Mideye yemek yediğimiz anda mideye belli uyaranlar göndererek safra kesesinin safra salgısını 12 parmak bağırsağına boşaltmasını sağlıyor. 12 parmak bağırsağına boşalan salgı yemekle birleştiği zaman sindirimin daha rahat olmasını sağlıyor. Peki safra kesesinde taş neden oluyor? İşte buradaki asıl problemimizi yaratan şey o, ya da taşın semptomları neler? Bu anlattığım sindirim prosesi tam olarak gerçekleşmezse, eğer yağlar tam olarak safrayla karışıp tam olarak sindirilmezse o zaman karında şişkinlik ortaya çıkıyor, hazımsızlık ortaya çıkıyor, mideye taş oturmuş gibi hisler ortaya çıkıyor. Bu durumda mutlaka bir ultrasonla safra kesesini kontrol ettirmek lazım. Peki safra kesesini kontrol ettik, safra kesesinde taş var. O durumda ne yapıyoruz? Mutlaka ve mutlaka bir genel cerrahın yanına gidip onun fikrini almanız gerekmekte. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu safra kesesi taşları durduğu yerde durmuyor. Aşağı yukarı hareket ederek bazen enfeksiyonlara, bazen kanala düşmelere, bazen daha ileri komplikasyonlara neden olabiliyor. Peki safra kesesinde oldu, taşımız var, problem de çıkartmaya başladı, semptom da veriyor. Ne yapmamız gerekiyor? O zaman ameliyat olacaksınız. Ameliyatlar nasıl yapılıyor? Ameliyatlar laparoskopik yapılıyor. Karna 4 tane küçük delik açıyoruz. O 4 tane küçük delikten safra kesesini alıp dışarı çıkartıyoruz. Yaklaşık bir günlük bir yatış süren bir işlem. Bir gün hastanede kalıyorsunuz, ertesi gün taburcu oluyorsunuz. Onun dışında safra kesesi ile ilgili bir problem yaşıyorsanız ya da problem safra kesesinden olduğunu bilmiyorsunuz ama bir sindirim problemi yaşıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka ne olursa olsun mideniz endoskopi ile safra kesenize bir ultrasonla baktırın veya bunların kararını vermesi için bir genel cerrahla görüşün. Hepinize geçmiş olsun.